Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle leopar poğaça tarifi paylaşacağım. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle yarım yaş maya kullanacağım. Şöyle bir yemek kaşığı şeker. Tuzumuzu ilave edelim, tatlı kaşığı. Yarım bardak yağımız var. Bir su bardağı süt. Bir su bardağı su. Karıştıralım. Biraz erimesini bekleyelim. Evet, şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayacak bir kıvam olacak. Şimdi üstünü kapatalım, mayalanmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, hamurumuz kabardı. Havasını alalım. Yapımına geçelim. Ben içerisine beyaz peynir kullanacağım. İsterseniz kaşar da kullanabilirsiniz veya başka bir şey. Bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı yaptım. Şimdi sosuna geçelim. Bu poğaçanın özelliği ve lezzeti sosunda. Şimdi sosumuzu ayarlayalım. Yarım su bardağı pirinç unu, yarım su bardağı su, yarım paket yaş maya, yarısını içerisinde kullanmıştık. 2 yemek kaşığı yağımız, Bir tatlı kaşığı şeker. Bir çay kaşığı tuz. Evet, kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi poğaçalarımızın üzerine yayalım. Birer yemek kaşığı üzerlerine koyuyorum. Etrafına bu şekilde yayalım. 180 derece fırına gönderelim üzeri kızarana kadar. Evet arkadaşlar, poğaçalarım fırından çıktı. Harika oldular. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.